yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında astronot Neil Armstrong ve Buzz Aldrin ay yüzeyine ilk ayak basan insanlar olarak tarihe geçtiler. Bunlar Apollo on bir ile. Bunlar Ay'a gitmeden evvel Amerika'nın batısında ayın yüzeyine benzeyen ıssız bir çölde birkaç ay yaşamaya çalıştılar. Araştırmak, yani ayda nasıl yapabileceğini öğrenmek için orada araştırma yaptılar. Yaşamaya çalıştılar. O bölge Kızılderili e, ailelerin yaşadığı bir bölge. Bunlar burada çalışırken, yani çalışma yaparken oranın yerlilerinden yaşlı bir Kızılderili bunlara ne yaptıklarını soruyor. Ne yapıyorsunuz diyor. Onlar da işte diyor ki birkaç ay sonra Ay'a bir seyahat yapacağız. Onun bir parçası burada çalışmamız diyor. Yaşlı Kızılderili biraz duruyor şöyle. Sonra diyor ki e, ben size diyor bir mesaj diyor versem onu diyor ayda yaşayan kutsal ruhlara vere, e, iletebilir misiniz? Ne demek diyor, anlamıyoruz. Ya diyor benim kabilem de diyor ayda diyor kutsal ruhların yaşadığına inanılır diyor. E, ben size diyor bir mesaj vereyim diyor. Siz diyor onu diyor oradakilere diyor anlatın diyor. Nedir diyor mesaj? Kızılderili kendi dilinde bir iki bir şey söylüyor. Ve e, bu astronotlar bunu ezberleyene kadar bunlara çalıştırıyor bu söylediği kendi dilindeki mesajı. Astronotlar ne kadar sorsa da, yani bu ne demek, ne demek istiyorsun sorsa da bu diyor sade benim halkımla işte aydaki ruhların bilebileceği bir mesaj diyor Kızılderili. Neyse astronotlar merkeze geliyorlar. Merkezde çok uzun araştırmalar neticesinde bu yerlilerin dilini tercüme eden birini buluyorlar ve bu mesajı o kişiye okuyorlar. O kişi bunu tercüme ettiğinde o astronotlar ve orada bulunan kişiler kahkahalarla gülmeye başlıyorlar. Ne zaman sakinleştiklerinde bu ezberlenen mesajı tekrar çeviriyorlar. Yaşlı Kızılderili şöyle bir mesaj göndermiş. Bu gelen insanlara sakın güvenmeyin. Sizin topraklarınızı çalmaya geldiler.